Canımdan çok sevdiğim bebeğim aşkımı almaya geldim. Kaç günden beri rüyalarıma giriyor. Bununla yatıp bununla kalkıyorum. Birazdan sizi onunla tanıştıracağım. Evet, almak istediğim şey bu. Arkadaşlar son evrede fikrimi değiştirmeye çalışıyorlar.
Videoları arka planda oynatın ve kesintisiz izleyin. YouTube Premium ücretsiz deneyin.
Aslında buna muadil olan şuymuş ama çok büyük.
Give me some of that. Some of this, some of that. Give me some.
Oradan mı açalım? Bir de mikrofonunu da aldım. Karaoke parti yaparız diye. Kutu açılım videosu zaten yapacağım ayrı. Ta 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 tam. <laughs> Süper. Mikrofon alayım bebeğim. <laughs>